Olmaz, hiçbir şey olmaz. Hadi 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 hadi.
Slow geldi.
Bir düşman kaldı.
Aa, olmadı ki ben. Yok.
Son 30 saniye. Ben de herkes üzüldü.
İyileştiriyorum. Dolduruyorum. Yeniden savaşa.
Hadi hadi hadi.
Ben yorulmadım. Ya siz?
Al param yok.
Reyna, Reyna Bey.
Var mı bana alan?
Bana bir şerif drop diyebilir misiniz?
Reyna Bey, bir vandal droplayabilir misiniz?
Teşekkür ederim Reyna Bey.
Teşekkür ederim Reyna Bey.
Bir de Kuronomaru attı.
Bu senin için kardeşim. Orada
Tamam, aim'ini çok iyi biliyorum da B'yi tek başıma savunabileceğim.
Geliyorum.
Ya
Gelmiyorum.
Bir düşman kaldı. Dört.
Reyna Ace mi?
Etrik.
Ben bir şey diyeyim mi? Ben bu adamın ace'ini bozmam.
Benimkini bozduğun zaman.
Ben bozmadım onu. Bozanları idam edelim.
Sage bozmuştu herhalde.
Abo.
Ben kaçar.
Teleport.
Yeterince iyi değiller.
Abo.
Yine Sage bozdu.
Sage 2 oldu. Sage 2 oldu, seni idam edecekler.
Seyirci.
<laughs>
Bizde bu iş.
Hadi hadi hadi.
Reyna Bey, Reyna Bey. Yine şerif atabilir misiniz? Teşekkür ederim Reyna Bey.
Ne diyor oğlum la?
Ne diyor oğlum?
Adamlar B sanki ama yine de siz bilirsiniz.
Spike B'de düştü. Izdıraba gerek yok. Bir düşman kaldı.
Az adamsın ya.
Gelin burcu atalım.
Hızlı hızlı.
Bu neymiş la?
Dolduruyorum.
Evrim diyor oğlum.
Ah, yanımda canlarım varken sırtımız yere gelmez. Ben kaçar.
Dolduruyorum.
Siz niye bu kadar sıkıcısınız ya? Niye hiç kimse konuşmuyor?
Ben sıkıcıyım.
Yapma.
İyi ekleyerek.
Ben kaçar.
Gözlerini kapatalım. Ne görecekler? Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Fırçık fırçık.
Ya Jet niye çaldın oğlum ben?
Hi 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 ha.
Sayılar aksini gösterse de hiçbir şey kesin değildir.
Kaç kupan var la Clash'ta?
He?
Unutma.
Clash Royale'de kaç kupan var?
8000.
İyi beni. Ya of.
Hi hi ha.
Hızlı hızlı.
Direnme.
Hadi hadi. Biri düştü. Ultim hazır. Kullanamıyorum. Hızlı hızlı. Ben kaçar. Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi.
Bir düşman kaldı.
Hızlı hızlı.
Spike B'de düştü. Son 30 saniye.
Ben kaçar.
Son 10 saniye. Spike yerleştirildi.
Hadi hadi hadi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ultim hazır. Burada bitemez.
Karşılarında beni bulacaklar.
Hadi hadi hadi.
Teşekkür ederim.
Sen iste, ben alayım sana Reyna Bey. Reyna Bey, teşekkür ederim.
Zafer hayattır.
Drop atabilirim ha parası olmayan fakirlere.
İzle bak hileyim. Hileyim izle bak.
Titriyecekler.
Ben izlemeyeceğim işte sen. Ben izleyeyim.
A'da düşman var.
Göremeyeceksiniz.
Sobe.
Hileyim.
Spike A'da düştü.
Senin gibi adamın. Abo.
Orospu.
Sage birini kaldır artık ne olur.
Ayakta kalan son oyuncu.
Troll müsün ya?
Aa bizle dalga geçiyor.
<laughs> Sage rap, Sage rap.
Birlik olma zamanı.
Hızlı hızlı.
Bu da çeviriden çevirip buraya yazıyor.
Hızlı hızlı.
Türkçesi yok. İtalyanca'ya bakıyor.
Ne yaptınız? Turan taktiği mi oldu?
Dolduruyorum.
Orada.
Neler oluyor ki?
Görevin daha bitmedi.
Bu ne?
Kaçırdım.
Öldü.
Dolduruyorum.
Oğlum reis bir vandal oynasana lan.
Ben kaçar.
Merak ettim. 8 vur zaten.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum tutuyoruz. Sage duvar arkası. Aman Sage ya Reis. Para ya.
Başın öne eğilmesin. Biz Valorant'ız.
Şey, kaos atar mısın?
Biz savaşçıyız. Biri bunu alabilir mi?
Bak benden al. Bende yücelik kurulu da var bak.
Teçhizat lazım. Teşekkürler.
Ben şimdi istedim. Bir sonraki tur senden alacağım söz.
Teçhizat lazım.
Lan versene silahımı.
İste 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 iste.
Teçhizat lazım.
Silahımı ver. Silahımı ver.
O yücelik uğurlu dost.
Silahımı ver.
Ben kaçar.
Hızlı.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Spike A'da.
İyileştiriyorum.
Sen mi beni geçecektin? Dolduruyorum.
Bu yarının son turu.
Harcamadıklarımızı kaybedeceğiz.
Silah var.
Bitirelim.
Ne görecekler?
Av başladı.
Ultim hazır.
Titriyecekler. Kör ahmaklar.
Ben kaçar.
Hadi bakalım. Düşman saldıran başlangıcında. Şifacı indi.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Kendin kaşındın.
Taraf değiştiriliyor.
Sonuna hadi hadi hadi. Hızlı hızlı.
Ne diyor oğlum? İçmem la ben. Sen içen misin?
Orada.
Birlikte.
Dolduruyorum.
Orada.
Bomba! Orada.
Spike B'de düştü.
Spike aldım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şifacı indi.
Öf, bıktım bunlardan. Ben kaçar.
Gözlerini kapatalım.
Hadi hadi hadi. Bomba! Alın siz hızlı hızlı.
Spike yerinde. Bariyer kuruldu.
Bay bay.
Ayakta kalan son oyuncu.
Düşman silindi.
Acıktık sanki ha?
Hızlı hızlı.
Üzgünüm. Sadece kendime yetecek kadar getirmişim.
Hadi hadi hadi. Ben kaçar.
Peki Spike'ı nasıl unuttuk?
Ayağım çabuk, tetiğim hassas.
Bomba!
A'da düşman var.
Orada. Dolduruyorum. Görüş kısıtlanıyor.
A'da düşman var.
Spike yerinde.
Adios. Zavallı. Bir düşman kaldı.
İş kafada bitiyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ölmeden önce en son benim yüzümü görecekler. Şansa bak. Acımak yok.
Ben kaçar. Bakın şimdi. Hadi hadi hadi.
Titriyecekler. Göremeyeceksiniz. Kör ahmaklar.
A'da düşman var.
Çanta yolda. A'da düşman, çanta yolda.
Kaçınılmaz.
Spike bende. Geri bas. A'da düşman var. A'da düşman var.
Bir düşman kaldı.
Hızlı hızlı.
Son 30 saniye.
B'de düşman var.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü. Son sayı.
Kaybetmeyi seven yok herhalde. Hadi kazanalım artık. Ben kaçar. Hızlı hızlı.
Bu senin için kardeşim.
Ben kaçar.
Gözlerini kapatalım.
Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Ben kaçar. Bu taraftan.
Yerinde.
Hızlı hızlı.
Av başladı.
Ultim hazır.
Yük kalmadı.
Sıkıyorsa durun yerine.
Hadi hadi hadi.
Ayakta kalan son oyuncu. Tut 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 tut. Tek tabanca. Saldıranlar kazandı.
Çifter çifter gelseniz de fark etmez. İşte böyle. Helal olsun size be.